Hepinize merhabalar arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi FIFA yirmi birdeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır FIFA yirmi bir videosu gelmiyordu. Bugün de Alp var. Hoş geldin Alp.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Alp'le birlikte maç yapacağız. Gördüğünüz gibi takım yönetimine giriyoruz arkadaşlar. Alp City oldu. Ben Arsenal oldum arkadaşlar. Şöyle kadroları gösterelim. Ee, gördüğünüz gibi benim kadrom bu şekilde. Sol kanata Aubameyang'ı koydum. Sağ kanat Saka, kalede Leno, Meno falan işte görüyorsunuz. Bu da Alp'in kadrosu. Yedeklerim de benim bu şekilde. Ryan, Willian, Holding, Smith Rowe, Martinelli, Pepe, Nketiah. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben de bugün video çekeceğim. Roblox'ta kar karışırsa arkadaşlar V I P arabaları deneyeceğim arkadaşlar. YouTube'a atabilirsem atacağım.
Arkadaşlar bunu duydunuz. Hemen o zaman arkadaşlar maça geçelim hadi. Maça. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada antrenman yapıyoruz. Ben Sterling oldum. Alp Agüero işte. Sterling'i de seviyorum be kardeş.
Ama düşüşte.
<laughs> Agüero düşüşte mi? Hayır. Neden bence biliyor musun?
Ne?
United'a yenildi ya City. Acaba. Arkadaşlar buraları direkt geçeceğiz çünkü e, sağ olsun EaSports telif atıyor buralara. Eğer buraları geçmeseydik videomuz kaldırılacaktı. O yüzden hiç riske girmedik arkadaşlar. Evet, büyük mücadele başladı. Ben Arsenal beyazlarım, Alp siyahlılar, Manchester City.
Ver.
Hadi bakalım, topu aldım ben.
Ver ver ver.
Hı.
Vallahi billahi telif yemedim.
Yok be, yemeyiz, o kadar da değil.
Belki
Oh!
Belki iyi yani.
Oraları gösterseydik yerdik Alp.
Ama biraz gösterdik yani. Çok az yine gösterdik.
Oğlum geçtik oğlum, o kadar da değil.
Neyse hadi ya.
Sterling çok süratli bir isim. Oo, kaleci hadi hadi oğlum.
Gol.
Arkadaşlar biz video çekmeden Alp'le oynadığımızda Leno efsane kurtarışlar yapıyor değil mi Alp?
Ama çok yakındı.
Ya tabii yakında da yani abi. O Leno efsane kurtarışlar yapıyor.
Bak Bernardo, Bernardo Silva şeylik değil mi? Salak değil mi? Salak değil mi?
Solak he. Ama atamaz mı? Yani büyük top sonuçta. Hadi oğlum Partey. Partey lütfen. Ya Partey ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar Sterling'i uçurtmamak lazım. Adam uçuk. Uçak, uçak, uçuk. Uçuk.
Uçuk ne? Uçuk.
Uçuk. <laughs>
Offside mi?
Offside yok, hayır.
Böyle offside.
Agüero hayır.
Ne olur Leonardo neden çıkmadı?
Çıkmaya da bilir.
Ama ben o zaman çıkayım devam et.
Hadi oğlum Nik, hadi. Saka, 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 Bukayo Saka, Bukayo Saka, Saka, çevir içeri ve dın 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 dın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Martin Odegaard biliyorsunuz ara transfer döneminde Arsenal transfer olmuştu. Kiralık olarak geldi. Satın alma opsiyonu var mı bilmiyorum. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz Alp'le birlikte daha çok FIFA maçı gelecek. Bunu bilin. Mutlaka bilin. Evet. Böyle söyleyelim değil mi Alp'cığım? Evet. <laughs> Walker riskli bir pastı. Rodri. Kevin De Bruyne. Hadi bakalım Alp. Allah.
Şöyle.
Offside hoca hoca hoca. Eyo eyo. Heh, tamam.
Tamam.
Neden geç verdiler acaba?
Böyle.
David Luiz. Saka. Saka kaçır onu hadi oğlum.
Ona olamayacağını biliyordum da.
Hector Bellerin. Hector Bellerin. Bellerin. Ortaladı. Aa, hayır ya. Ederson çok iyi kaleci arkadaşlar. Bunu söylemek gerek. Ama Kieran Tierney de en iyi sol bek. <laughs> Aubameyang. Aubameyang. Yapma Aubameyang.
Hmm.
Yapma Aubameyang. Tamam. Formdasın Abu.
Arkadaşlar burada şey
Ay çok kötü oldu ya.
arkadaşlar burada biz dün e, yine aynı takımlarla bir maç yapıyorduk. Ete, Ederson arkadaşlar çok kötü oynuyordu. Ben bu arada yanlışlıkla Ederson diyecektim.
<laughs> Ederson, Eterson. <laughs> O, o, o offside mı? O Mahrez o kadar hızlı mıydı be? O ne ara offside'dan çıktı offside'sa? Demek ki Mahrez ama formda o ya, bayağıdır gol atıyor. Alexander Lacazette. Lacazette çok şık dönemedi. Ama pası aa.
Lan Stones.
Aa. Oh.
Oh.
Hadi oğlum.
Ah.
Ah. Vur bir şey yap.
Ah.
Hayır ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi altıncı dakikalar. Saka verdi. Odegaard verdi. Thomas Partey pası. Martin. Oy. Ah.
Ah.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Şu an gerçekten aha.
Puh.
Saka aferin lan.
Arkadaşlar burada bu arkadaşlar burada bilerek yapmıyorum yani.
Hop.
Çalım atmayı demiştim ama.
Uf arkadaşlar ben bu oyunu çok iyi oynadığım için gerçekten çok oynuyorum arkadaşlar ben bu oyunu, o yüzden iyiyim.
Ben çok oynamıyorum. Ben çok ben çok oynamıyorum arkadaşlar yani.
Of.
Çok arası oynuyorum.
Arkadaşlar Alp çok nadiren oynuyor bu oyunu. O yüzden benim yenmem biraz normal olabilir. Aha. Aha. Abi Manchester City'nin en sevdiğin kişi kim?
Bilmiyorum.
Hiç mi kimseyi sevmiyorsun?
Bilmiyorum.
Ben De Bruyne. Olmayabilir tabii. Bir sürü kişi seviyorum.
Seviyor mu? Seviyor mu?
Evet. De Bruyne.
Ben, ben Manchester United sandım.
Oğlum City mi dedim United mi dedim acaba ben?
United sen gibi geldim.
Hadi ya. <laughs> Şimdi Lacazette. Of Lacazette geçti. Alexander Lacazette. Şut şansı. Ah, hayır.
Hayır.
Ah.
Hayır.
Oğlum ne yapıyorsun Abu ya? Abu. Ah, hadi. Offside yok. Yetiş. Aa, tuttu tuttu.
Ne?
Ah, hayır. O nasıl pas? O nasıl pas? Ah, ne oluyor?
Hayır bu gol değil.
Hadi.
Gol değil dedim işte.
Hayır ya. Hayır sakın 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 sakın. Allah. Geçmiş olsun, battık.
Arsenal'dan en sevdiğin kişi kim Alp Çako?
Bilmiyorum hiç.
<laughs>
Çünkü benim rakibim sen sonra.
Aubameyang, Aubameyang formda, Aubameyang formda, formda, formda Aubameyang.
Ben çıkarttım.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar Arsenal'in kaptanı Aubameyang Alp'i dağıtmaya geldi. Değil mi Alp Çako? Seni dağıtacak işte.
Dağıtacak mı?
Seni dağıtmaya geldi Alp Çako.
Aa.
Kevin De Bruyne, De Bruyne, De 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 Bruyne, De Bruyne. Ne yapıyorsun? Oha, taktik miydi bu Alp Çako?
Hayır.
İbrahim. İbrahim.
<laughs> Çok komik ya.
Raheem Sterling. İbrahim Sterling.
Aa.
Çok iyi be. Saka da verdi. Lacazette de verdi. Martin Odegaard kaldırdı. Lacazette. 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 Aa, Gümke.
En azından ne yapayım oğlum?
Arkadaşlar Ederson gerçekten çok kötü bir kaleci değil mi Alp Çoko?
Evet alacağım.
Evet arkadaşlar Alp kötü olduğunu iddia ediyor ama gerçekten bomba gibi vallahi. Ama bu şans işi biraz bana çarptı. İlk yarı bitti arkadaşlar böyle. İlk yarı bu kadar. Hadi bakalım. Evet, ne oldu Alp Çoko? Değişiklik yapmayacağım. Hı.
Keser misin burayı?
Bakarız, hayır. Belki de şakasına koyarım. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı ve kaptırdık, evet. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Alp bilerek yenilmiyor tabii ki de. Çünkü ben bu oyunu çok oynuyorum. O yüzden geliştim.
Yani böyle.
Ah. Abi Bernardo Silva ne astı ya. İki tane gol attı şu an değil mi ben sen de Bernardo Silva? Agüero'dan daha iyi şu an.
Evet, abi kapatıyor yani. Ya çocuk.
Aa, hoca hoca.
Ha.
<laughs>
Ne oğlum adam yemi düştü ya.
Hayır hoca, offside yok Allah, offside yok. Magalhaes yetiş. Magalhaes. Magalhaes.
Hadi hadi.
Ah Leno.
Lan. Ya böyle ya ben.
Bir şey yapmadım hoca. Aubameyang bir şey yap.
Ya.
Adamım benim. Defansa da geliyor ya bu. Abu bro.
Ama
Hadi oğlum çok büyük bir atak bu. Çok büyük bir atak.
Efsane.
Pukayo. Bukayo değil, Pukayo arkadaşlar. Pukayo. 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 Çok kötü bir pas. Oo.
Hey hoca.
Ya bir şey yok arkadaşlar. Hoca. Bernardo Silva kafa attı. Şey kafa şey Saka'ya kafa Saka'ya ayak attı. Ya. <laughs> Rodri. Hop. Hayır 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 hayır.
Ben konuştuk evet.
Hayır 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 hayır.
Bu da bu.
Ah!
Ha.
Ah!
Yok olsun yani.
Aubameyang niye sarı kart? Aa, ya Aubameyang sarı kart gördü. Olamaz. Arkadaşlar birazdan değişiklik yapacağım ben. Tomasinho de Parteinho. Pası Lacazettinho. Ya Odegaard ya.
Aa.
Yapma kral ya. Seni seviyorum. Dıdıdın.
Oh.
Dıdıdın. Dıdıdın. Alexander Lacazette. Pası. Uçak Abu. Oy! Aubameyang! Kanattan süratli Aubameyang! Aubameyang!
Ay. Ne var öyle? Hayır.
Offside yok. Offside yok ama yetişemeyecek. <laughs> Oğlum senin takım anlaşmaz ya. Şöyle bir pas atalım. Şöyle de devam ettirelim. Şöyle de bir çalım atamayalım. Saka yapma. Tamam, sakin ya. Sakin. Şurayı gördüm. Şöyle verdim. Şöyle de kaçırdım.
Sana yapamam atmam.
Oğlum. Oh. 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 Hadi. Ya nasıl elledi? Tuta, tutma tutma tutma. Tamam, korner. Bir, bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Şöyle bir değişikliklere bir girelim biz. Hadi bakalım. Şimdi ben öncelikle Odegaard'ın yerine Emil Smith-Rowe'u koyacağım. Smith. Buraya Saka'yı şey Pepe'yi koyacağım. Ve buraya da Nketiah. Ya da Lacazette değiştirmeyeceğim. Yok yok, Lacazette değiştirmeyeceğim. Sadece ben Pepe ve Smith-Rowe'u koydum. Sen değişiklik yaptın mı?
Hı.
Ay değişiklik yapmadı. Tamam. Okey. Okeydir. Hadi oğlum. Pepe ortaladı. Allah. Şaka. Atarsın. Senin ismi Şaka. Of. Abi onda yedi yeseydi Ederson'a ne yapardım?
Değil mi?
Ederson'u soyunma odasına dövdü. Oo çok pis kontratak. Sakın. Allah'tan yorulmuş.
Kontratak değil. Kontratak değil oğlum.
Ah. Tamam, kontratak değil ama bayağı geldiniz bayağı kişiyle. Atamaz Agüero şimdi.
Ya.
Pası bile atamadı işte o şekilde bir Agüero. Smith. Smith'ten iyi pas. Lacazette geçemez. Arkadaşlar daha çok pas yollarını kesmeye çalışıyorum Alp'in ama hiç tahmin edeceğim yerlere atmıyor. Tierney'e bayağı da top gelmedi ya.
Ya.
Ya. Ah.
O zaman ne tutar
Hayır. Çık kaleci. Ah. Ah. Oh. Ne oluyor?
Ben böyle sandım.
Hayır. <laughs> Artık ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar ilginç ilginç olaylar ve kimse yok gerçekten.
Ben Ha.
Çok arkadaşlar ilginç ilginç olaylar oluyor. Gerçekten Alp'in şanssızlığı, atamaması.
Söyleyeceğim. Neden yapmıyorum
Ah Pepe ya.
Pepe niye koyuyor?
Ne bilmiyorum olur.
Anne neden ilk on birine koyuyorum? Pepe bence daha güzel.
Olabilir, olabilir. Son zamanlarda Pepe formda. O yüzden seviyorum.
Ratingi daha iyi.
Ratinginden mi baktım? Ben Saka'yı daha çok seviyor olabilirim. Ama Pepe'yi daha çok seviyorum. Öyle bir şey de var aslında, evet. Arkadaşlar Nicolas Pepe ilk bu takıma geldiğinde çok ümitliydim Pepe'nin böyle bir sürü şey yapacağından. Adam çok verimsiz geldi ya.
Aa, hangi takımdan geldi?
Lille.
Değil mi? Doğru.
Evet. Hiç tahmin edemeyeceğim bir yer değil mi?
Evet.
Simit ne biçim? Neyse. Emil Smith Rowe.
Bu simit. Bu yenecek şey. Futbolcu değil.
Aa evet. Simit'i sen yiyorsun değil mi?
Evet.
Simit futbol oynamıyor. Düşünsene Simit böyle ortada futbol oynuyor.
Evet. <laughs> Simit yiyecek.
<laughs> Arkadaşlar son dakikalar. Partey koş. Aa Bernardo Silva ölmüş. Aa.
Aa.
Hayır. Ay o. Oh. Hayır. Hayır. No. Hadi oğlum bu golü atarsak bitti bu maç.
Bit.
Bu golü atarsak
Ben alamazsam da bitti mi?
bitti bu maç. Bu golü atarsak bitti bu maç. Ederson. Aubameyang. Ay dur dur dur.
Yani yani.
Abi yo, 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 çıkma çıkma. Maçı bitirme. Hayır hayır.
Hı.
Aubameyang.
Arkadaşlar.
Allah'ım. Abi bir dakika şu maçı izlememiz lazım. Abi, şu golü izlememiz lazım. Lütfen geçme.
Arkadaşlar bir daha ben arkadaşlar bir daha Manchester City olmuyor.
Oh. Abi. Uf. Aubameyang sarı kartlı diye çıkardım onu. Alp arkadaşlar Alp bana köş köşeden dedi ki işte sahanın dışından.
Aa, ya.
Dedi şu Aubameyang'ı çıkar dedi. Sarı kartı var dedi. Ben dedim hadi çıkarayım senin için. Zaten adam yorulmuş dedim.
Ya he.
Nicolas. Hoca Nicolas'ı yediler. Hoca Nicolas'ı yediler. Hoca. Oh!
<laughs> Yedik mi?
doksan artı iki verildi. Son dakika. Riyad Mahrez. Ama geçemez ki Mahrez. Uzun top oynuyoruz. Şöyle indiriyoruz. Emil Smith-Rowe. Emil Smith-Rowe.
Hı.
Ve evet arkadaşlar. Büyük mücadelemiz bitiyor.
Evet, videoyu da bitiyor.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar size. O zaman her zaman gibi ne diyoruz? Görüşürüz.
Bir daha Manchester City olmayacağım.
Diyoruz.